Arkadaşlar bugün herkese merhabalar. Bugün benim bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi görmüş olduğunuz gibi videolarda arkadaşlar babam artık gidiyor yurt dışına. Gençler arkadaşlar bugün yeni videomuzu karşınızdayız. Bugün gözlerim gerçekten inanamazsın bir tel bir ağlamam geliyor. Evi buraya çünkü terk ediyor gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şu anda ne yapacağız? Tişört değiştirdim. Ticaret merkezinin oraya gideceğiz. Allah kısmet ederse babayı oraya bırakacağız. Hava servisler, otobüsler orada kalkıyormuş. Ticaret merkezinin orada kalkıyormuş. Hava X. Hava X oradan kalktığı için oradan binecek. Allah kısmet. Allah onu yolun açık olsun diyeceğiz. Ondan da oradan da şeye gidecek. Oradan da havaalanına yola konulacak. Oradan da gidecek. Evet. Arkadaşlar ben çok fazla mutlu değilim. Babam çünkü gidiyor. Babam gittiği zaman ben artık üzüleceğim gerçekten. Böyle şey olmayacak göremiyorum çünkü. Almanya'ya biz gidemiyoruz. Devlet izin vermiyor. Türkiye'nin dışına müsaade etmiyorlar çünkü. Öyle ben. Arkadaşlar ben de bir şey sıkıldım evde artık. Babam gidiyor diye gidiyor diye. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi vantilatörün üstü çok kirlenmişti. Bir tane üstüne bant yapıştırdım üstüne gençler. Onun birlikte. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben buraya bir tane bant, uygun bir de bant yapıştırdım gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık yani bundan sonra babam haber verecek, kapısını tıklatacak, gideceğini haber verecek o. Evet, gideceğini yere haber verecek o.
Evet, Allah. Arkadaşlar ben niye pişirdim? Yanlışlıkla aseton almışız. Aseton yakmış plastiği. Aseton kirletmiş. Arkadaşlar koskocaman kolayla şişesi zannetmiştim. Asetonmuş gençler. Üstü kirlendiği için silmeye çalışıyorduk. Aseton mu? Kolayla nasıl anlaşılabiliriz bilmiyorum. Bak hiçbir şey yazmıyor görüyorsun. Bak hiçbir şey yazı yok. Şimdi ben bant yapıştırdım ki gençler. Arkasındaki şeyler kalsın diye abi. Aseton yakıyor ya, aseton yaktığı zaman plastiği laf ediyor hani gençler. Vantilatör laf ediyor hani. Yani şöyle yapıştırdım abi. Şöyle. Tuşları da zarar vermemiş. Tuşlar da çalışmakta. Şimdi ben bunun biraz babam mı sesleniyor? Biraz saç kurutma makinesine sıcak tutacağım buna. Biraz şeflatları bazı şeylerini elemesi lazımmış. Bantların elemesi lazımmış. Ben de öyle diyeyim ya abi yani. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fazla uzun video çekemeyeceğim. Babayı bırakacağız. Hava servis durağı şeydeymiş. Ticaret merkezinin Bahçeşehir'de Burger King'in nerede olduğunu tanıyacaksınız. Migros'un Bahçeşehir merkez duraklarında şeylerinden kalkıyormuş. Hava limanına giden otobüsler varmış. Otobüsler kalkıyormuş. Oraya bırakacağız babayı. Oraya oradan otobüse binecek. Oradan yurt dışına ziyaretine etmesi için havalimanına oradan gidecek gençler. Oradan yola çıkacak. Oradan gidecek. Ondan sonra saat öğlenliğinde oldu. 2.30 3.30 gibi uçağa binecek. Uçakta olacak büyük ihtimalle de. Şimdi 10.30 gibi, 11'de gibi, 12'de gibi otobüste olacak. Otobüste yolda olmuş olacak. Otobüste yolda kullanacak ondan sonra. Şimdi bu ondan sonra daha sonra görmüş olduğunuz gibi annem biraz da annemlerle vakit geçireceğim. Burger King'de oturacağım, biraz dondurma yiyelim. Babam gittikten sonra otobüste gittiğince oradan da şeye gideceğiz. Oradan da şeye uğrayacağız. Bir de bankaya gideceğiz. Oradan da bankada bir de işimiz var. Bankada uğrayacağız. Biraz babanın yanında beklerim. Ondan sonra babam gittiği zaman artık üzülmeye başlayacağım. Buraya geldiğim zaman. Üzüleceğim yani gerçekten. Üzülmesi geliyor. Ben çok iyi değilim yani. Öyle diyeyim yani.
Öyle arkadaşlar, babam şu videoyu izliyorsan bak tüm senin takipçilerin izleyecek. Sen beni benden niye evden takip gideceksin? Ama ayıp ya, ayıp ya. Sen bizden niye takip gidiyorsun sen bizim evden? Sen bizi üzüyorsun, ediyorsun. Aşk olsun baba ya, aşk olsun ya. Ayıp ya. Üzüleceğiz ha. Sen gittiğin zaman yurt dışına ha. Aşk olsun ha. Söyleyeyim ya. Arkadaşlar ayrıca ben bu işlemi eve gittiğim zaman işlemimi halletmeye başlayabilirim. Evet. Yani şu bıçak mı bantlar da şöyle yani. Aynen şu. Kumandanın sensörü gelmiş de kumanda sensör okuyor mu ki? Çalışıyor evet. Ama ben geldiğim zaman çalıştıracağım. Şimdi saate birazdan çıkacağız. Babam da çıkacak. Ne oluyor? Arkadaşlar şey yok ya, ayak yok ya. Ayak kopmuş. Duramıyor artık sandalye. Aralık ayı gelecek. Bir dahaki Aralık ayında getirdi babam. Yurt dışından Aralık ayı bir daha sefere gelsin. Bu bir senede kullanacağım ha. Bu bilgisayar koltuğu Aralık ayında bir senesi olacak ha. İnşallah bu tamamen kırılmazsa bu bir senede duracak. Haftaya değil de haftasına kadar bir dahaki seneye Aralık ayına kadar bu bırakırsam bu bir dahaki seneye bir de Aralık ayına kadar bırakır yani bu. Bırakırsak Allah kısmet ederse bırakacağım yani. Şu an saat 11.08'e geçiyor şu an. Saati dolu. Annemler babalar kapıları tıklatmışlar, bir de uyandırmışlar. Zile basarken tık sesi duyuyorum. Anne şu ki kapı zilinin butonunu çıkardık ya. Zillerin anahtarları var artık bundan sonra şöyle hani. Basıyorsun ya böyle. Tık yapıyor hani. Kapının zilinin anahtar tık sesini de tam buradan duyuyorum. Zil hem de orada da çalıyor. Tık sesi de tam dışarıdan birisi, dışarıdan evde olan birisi de bir de yani ona basıp evde olan biri de duymuş oluyor. Tam buradan duyabiliyor. Evet.
Arkadaşlar ben yakında bir tane şey priz almam lazım. Bir tane annem bir tane çoktan sinek öldürücü, elektrikli sinek öldürücü aldık. Buraya koyduk yani gençler. Zaman saati, elektrik saati, lav lambasının ampul sipariş verdim internetten. O geldiğin zaman başka priz takacağım işte. Elektrikçilerde başka priz alacağım işte. Ondan sonra bunu monte edeceğim. Şeyse şu. Yani şunlar da şu. Bu ne? E bu varsa bunu takayım ya herhalde. Takabilirim yani galiba. Ama bunu takmak için şey lazım. Bir tane de yedek bir tane fiş lazım. Aynen abi, aynen. Arkadaşlar yavaştan çıkayım Haydi Elektriğe, babanın yanına gideyim. Gerçek üzülüyorum. Ciddiyim gerçekten, babam terk ediyor. Gidecek Allah mevcut iş yerindekiler kalmaya devam ederse yurt dışından parayı keserler, parayı yollayamaz. Bizim için yemeklik bir de elektrik alakalı paraları yollayamaz. Elektrik faturasını ödeyemez. Gitmesi lazım. Ne yapalım ana, üzüleceğiz. Yani bu mevcut yaşanacak gidecek yani. Yaşanacak bu şekli yaşandığı zaman Allah bitirecek yani. Bu şekilde yaşanacak, yaşandığı zaman gidecek. Üzülmeyi unutacaksınız yani. Şimdi ben arabayı binerken videoyu ben şimdi arabada başlatmayacağım videoyu. Şimdi ben videoyu arabayı kadar zaten uzun video çekemeyeceğim. Çünkü telefonun pili şu anda 13 dakika pili var. Videoyu uzun çekemeyeceğim, paylaşamayacağım abi. O yüzden. Yani benim telefonum var ya, Aydede elektriğe inanamazsın, yüzde dolduruyorum telefonun şarjını. Aydede elektriğin telefonunu bayağı var ya hızlı hızlı kullanıp çabuk çabuk bitiyor şarjım var ya, çabuk çabuk bitiyor.
Gençler, benim telefonum pilim çok yakıyor ya. Telefonlar çok ucak bitmemesi lazım şarjın şeyin gençler. Bak telefonun kendi elinde pilin tasarrufu var. Onu açtım, onu da fark etmiyormuş ya. Onu da fark etmesi lazım muhtemelen. Pil tasarrufu telefonun kolay kolay pilini harcamasın da diye yarayacak şekli. Ama bir şey yaramıyor bu telefon. Bu telefonu harcıyor pili. Ne yapayım? Evet. Gençler, hadi iyi yolculuklar diliyoruz. Ben gitmiyorum. Babam gidiyor. Babama iyi yolculuklar diyorum. En yolculuğa çıkan babam. Baban çıkacak çünkü. Öyle diyeyim ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuzun izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hava da kapalı ya. Baksana havaya. Kapalı bayağı abi, kapalı. Havuza gidemeyiz de. Havuza gidecek kadar havası gibi görünmüyor yani ha. Aynen. Evet. Efendim. Arkadaşlar, ben şu an şimdi videoyu kapatıyorum. Babam şimdi çıkıyor. Şimdi biz babayı bırakıp tekrar evimize tekrardan buraya dönmeye devam edeceğiz gençler. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Aydede Elektrik'in şimdi şu an elektriği kapatayım. Ben de çıkacağım. Babam da yavaştan çıkıyor gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Abone olursanız ben de çok sevineceğim. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar var ya, bu odada geçmeye yer kalmadı ya. Arkadaşlar, ben çıkıyorum Aydede Elektrik'ten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Tamam baba.
Tamam, bunda artık yüze çıkarmış.